Aslında Tevrat yaratılış kitabında geçiyor değil mi şimdi?
Burada sanatı kelimesine takılıyorum. Niçin böyle söylüyorsunuz? Böyle yazıldığı, böyle anlaşıldığı için mi böyle söylüyorsunuz? Niçin Allah'ın sanatı diyorsunuz?
Bu tarz bir Allah'ı bir sanatçı olarak nitelendirme, bu aslında gerek Yahudi, gerek Hristiyan, gerek Müslüman teologlara bakalım. Hepsinde vardır. Yani bu tarz bir nitelendirme vardır. Yani Kur'an'da da işte Allah sanidir denir, şey denir. Yani musavvirdir denir, şekil verendir denir. Bu tip mesela Allah'ı tarif eden sıfatlarından da böyle bir sanatçı yakıştırması yapmak mümkün.
Bu şöyle ilgimi çekiyor çünkü inancı nasıl söyleyeyim? Şöyle diyelim. Kuvvetli olanlar diyeyim böyle lisanı münasiple. Şimdi insanlar arasında sanatçılardan söz edilirken işte efendim falanca ressamın yaratıcılığı dendiğinde, filanca heykeltıraş dendiğinde, filanca müzisyenin yaratıcılığı, hani bir şeyi yoktan var ediyor onlar da. Yani değil mi? İşte bir şarkı yapıyor. Ondan sonra bir resim yapıyor, bir şey yapıyor. Boş bir tuvalin üzerine bir şey yapıyorlar. Ya da işte bir şeyi dönüştürüyor değil mi sanatçılar? İşte alıyor taşı heykele dönüştürüyor ya da madeni heykele dönüştürüyor vesaire. Yaratıcılık kelimesi kullanıldığında bu kişiler itiraz ederler. Derler ki hayır böyle demeyin, yaratıcılık Allah'a mahsustur. Lütfen böyle ne koşmayın derler bu konuda?
Şirk koşmayın.
Ortak koşma.
Şirk koşmayın derler. Öyle anlaşılır.
Bu konuda
Hatta kırılırlar bir yandan. Ama bir yandan bakınız böyle de bir tabir yapıyoruz. Yani yaratılanın güzelliğine, detayına, başka kimse tarafından yaratılamaz olmasına o kadar imreniyoruz ki, değil mi? Ne diyoruz? Allah'ın sanatı diyoruz. Bu ilginç bir konu.
şimdi şöyle bir şey diyeyim. Kur'an'da Allah için kullanılan sıfatların insanlar için de kullanıldığını görüyoruz. Mesela işte Allah'ın kudreti var. İnsanların mesela Allah velidir. İnananların dostudur. İnananlar da birbirlerinin dostlarıdır. Yani Kur'an'ın içine baktığımızda insanlar için kullanılan şeylerin Allah için de kullanılması var. O yüzden yani bana göre insanlar için yaratıcı kavramını kullanmak öyle bir şirk falan olmaz. Fakat yoktan yaratma kavramı Allah'a mahsus tabii ki. Çünkü Allah bütün evreni yoktan bir benzeri olmadan yaratan, bütün bilim adamlarıyla beraber sanatçıların yaptığı şey de aslında Allah'ın yarattığı potansiyelden mümkün olanı keşfetmektir. Şunu düşünün, evrende zaten potansiyel olarak müzik var, notalar var. Ve o potansiyelin içinde herhangi bir şarkının ortaya çıkması potansiyel olarak orada duruyor. Veya evrende renkler var. Bir olasılıklar koordinasyonu içinde herhangi bir tablonun ortaya çıkması da evrende var. Böyle baktığımızda Allah yoktan yaratıcı sanatçıdır bir yerde.
Bilim adamlarıyla sanatçılarsa bence keşfedicilerdir bir yerde. Yani evrende potansiyel olarak zaten bir müzik parçası baştan vardır. O notaların arka arkaya gelme ihtimaliyle. Sanatçı ve bilim adamı onu keşfeder. Teknoloji de aslında evrende potansiyel olarak vardır. Bu evrende baştan var olan yasalar, evrende silikonun varlığı...
Şimdi şu tartışmayı müzisyenlerle yapsaydık, mesela sizin iddianız şu olacaktı. Aslında satranç olasılıkları gibi düşünün ve notaların ya da akorların ardı ardına gelme olasılıkları zaten vardır.
Evet. Tabii.
Bunların hepsi vardır. Sen ancak bunları buluyorsun, keşfediyorsun gibi bir şey söyleyecektiniz.
Bu benim gözümde de bu sanatı üstün kılan şeydi. Çünkü ben sanatçıya baktığımda, sanatçının ortaya çıkarttığı bir resme veya şarkıya baktığımda Allah'ın evrene yarattığı potansiyelin ortaya çıktığı gözüyle ona baktığım için orada da Allah'ın bir sanatını görme ihtimalim var. Bak Allah'ın ortaya koyduğu potansiyelden ortaya böyle ürünler çıkıyormuş diye bakma gözüyle o sanatçının yaptığıyla Allah'ın yaratması arasında bir ilişki kurma şansım var.
Sayın Hocam, şimdi Rönesans'a doğru ışınlanıyoruz.
Biz değil, burada da mümkün. Modern sanata da öyle bakmak mümkün.
Hayır, sayenizde Rönesans'a doğru ışınlanıyoruz ve hemen Rönesans ve Rönesans öncesinde sanatçının becerisinin sadece Allah'ın yaratışına, yarattıklarına ve yaratma şeyine, eylemine bir ayna tutmak olduğu, sanatçının bunun dışında pek bir önemi olmadığı gibi bir yere gidiyor. Burada da sanatçılar
Tam tersi, bence sanatçıya böyle bakmak, Allah'ın gizlediği potansiyelini ortaya çıkartan biri olarak bakmak bence sanatçının anlamını da yüceltmek. Çünkü sanatçıya bu şekilde baktığınızda sanatçının ortaya koyduğu ürün sayesinde siz Allah'la ilişki kurabiliyorsunuz. Çünkü sanatçının ortaya koyduğu eserde de Allah'ı görebiliyorsunuz.